Hayır, yuvarlak, yuvarlak. Bekle. Bak, bunun adı bülbül yuvası Ebru'da.
Özel bireylerimizle birlikte sanatsal çalışmalar yapılıyor. Ebru sanatını icra ettiler. E, keçelerle süsler yaptılar, takı yaptılar, bileklik yaptılar, anahtarlık yaptılar, seramik boyadılar, çiçek ektiler seramiklere. Güzel bir etkinlik geçiyor. E, vatandaşlarımız da katılıyor etkinliğe. E, engellilik alanıyla ilgili e, duyarlılıkları artıyor. Bu atölye çalışmasıyla birlikte e, özel çocuklarımız hem sosyalleştiler hem de el becerileri artıyor. Toplum tarafından e, kabul edildiklerinin farkına varıyorlar. E, bizim de hedefimiz zaten Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu özel bireylerimizi e, sosyalleşmelerine yardımcı olmak, toplumda bağımsız birer birey olarak e, yer almalarını sağlamak. Bunun için de işte çeşitli atölye çalışmalarımız, eğitimsel faaliyetlerimiz, merkezlerimizdeki e, eğitimlerimizle, kurslarımızla gayet güzel bir şekilde gerçekleştiriyoruz. E, katılan özel bireylerimiz ve ailelerimiz bu tür etkinliklerden gayet memnunlar.
Boncuk dizdim. Ebru çalışması yaptım. Çok keyifli geçti. Çok beğendim. Ee, çok eğlenceli geçti. Hep bütün hocalarıma, müdürlerime çok teşekkür ederim bu imkanı sundukları için.
Çok güzeldi. Ee, biraz dans ettik, anahtarlık yaptık. Ee, sonra kaktüs gibi bitkiler diktik. Ee, şimdi ebru yapıyoruz. Bayağı da eğlendim. Çok güzeldi burası. Burada hemen kafamı çevirdiğimde deniz var. Gayet güzeldi.
Resim yaptık. Boncuk dizdik. Çok güzeldi. Eğlendik. Ee, çok mutlu olduk. Genelde etkinlikler olunca etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Öyle. Ve herkesi çok seviyorum. Bugün burada arkadaşlarla olmaktan çok mutluyum. Bağımsızca sevgiler.